Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Metin. Bugün sizlere arkadaşlar 2489'un da kayıt yaptırdığı yeni KVK modu olan Fetih sezonundaki serbest savaş modunu inceleyeceğiz hep beraber. Şimdi arkadaşlar ben ilk kez bu modu oynayacağım. Daha öncesinde de Büyük Imperium Krallıklarının bu modu oynadığını görmedim. YouTube'da vesaire biraz araştırdım nedir diye. Çok fazla içeriği yok zaten. Hani çok fazla oynayan bir krallık da yok. Bizim kayıt olmamızın sebebi çoğunuzun da bildiği üzere Büyük İmperiumlar ile çatışmak. 1093, 1960, 1034, 1365, işte 1254, 1034 gibi krallıklarla çatışmak idi. Ancak 1365, 1254 gibi krallıklar Orleans KVK'sına kayıt yaptırdı. Artı olarak da son dakika yani serbest savaş eşleşmesini son dakika One V yani 1034 ile son dakika eşleşmesini geri çekti. Şimdi bu KVK'yı sizinle birlikte ben de ilk kez görüyorum. Nedir ne değildir diye bir bakacağız. Öncelikle burada biraz bilgi veriyor. Burada yeni gördüğüm iki tane şey var. Kutsal eserler diye. Bunlar neymiş diye bir bakalım. Serbest Savaş adlı hikayede yeni bir efsane ve ekipman türü olan kutsal eserlerin kilidini açabilirsin. Kutsal eser verilen bir komutan bir kıtaya ikinci komutan olarak atanırsa sadece tek bir birim türüne uygulanan becerileri kutsal esere göre farklı bir birim türüne uygulanır. Yani burada demek istediğim muhtemelen şu. Herhangi bir birimin komutanını atıyorum piyade, okçu, süvari gibi 3 farklı birimin komutanının becerilerini farklı birimlere kullanabiliriz. Burada zaten yazmış dediğim gibi. Örneğin bir komutanın sadece süvari birimlerine uygulanan bir becerisi varsa ve bir piyade kutsal eseri alırsa diyor bu beceri süvariler yerine piyade birimlerine uygulanır diyor bu buff. Yani dediğim gibi şöyle atıyorum ben Nevski'ye işte Scipio'daki, Guan'daki ya da benim Alex'teki sadece piyadeye veren buff'ı Nevski'ye kullanırsam o buff'lar piyadeye değil süvarilere olacakmış. Okeydir. Burada da kullanımı hakkında bilgi veriyor. Kutsal eser etkinliği sadece Kayıp Krallık, Günbatım Kanyonu ve Kayıp Kanyon'da kullanılabilir diyor. Her sezon sadece bir kutsal eser alabilirsin. Ve sezon sona erdikten sonra bu eser kaldırılır diyor. Yani sanırım sadece bir tane var. Yani her komutana takamıyoruz veya giydiremiyoruz galiba. Bir de burada inşa kısıtlamalar diye bir tane farklı bir beceri gibi bir şey var. Serbest Savaş adlı hikayede birlik kaleleri sadece bir kutsal yere ya da geçide komşu olan bölgelere inşaat edilebilir diyor. Kutsal yeri geçidi işgal etmek zorunda değilsin. Görünümü bu şekilde.
Yani geçit ve kutsal binaların işte yanına kale gibi bir şey atabiliyoruz. Sanırım sadece bir taneymiş bu arada. Sadece bir kere atılabiliyormuş. Ve de burada kutsal yeri geçidi işgal etmek zorunda değilsin diyor. Sadece bir kere miydi? Birlik kaleli sadece bir kutsal yere. Sadece bir kutsal yer ve sadece ya da sadece geçidin yanına ya. Ya geçit atacaksın ya da kutsal yerin yanına atabiliyormuşsun. Kale burçları vesaire diğer bütün modlar da var. Onları geçiyorum. Özel içerikte de aynı şekilde yok. Koalisyon sisteminde de yok diye biliyorum. Ödül sistemi aynı şekilde sikke vesaire falan. Kamp sistemi var arkadaşlar. Bir de burası da bu Fethis'in serbest savaş KVK'sının map'i bu şekildeymiş. Yani 6 tane kamp var. Aynı şekilde çoğu KVK'nın da böyle zaten. Ekstra olarak da burada bilgi veriyor. Hemen onu okuyayım. Serbest savaş hikayesinde valiler ve krallıkları farklı kamplar haline gruplanacakmış. Her kampta en az bir krallık olması zorunludur. Dengeli kamplar kurulması adına her kampta yer alan tüm krallıkların gücü sistem tarafından hesaplanacak ve bu hesaplamalar adil eşleştirmeler yapılması için kullanılacak. Burada demek istediği şu arkadaşlar, yani diğer bütün modlarda olduğu gibi her kampta en az bir krallık olacak ama her kampta birden fazla krallık da olabilirmiş. Hani eşleştirme açısından. Okeydir, bu diğer birçok kamp, birçok modda var zaten. Kamp, yani bu KVK modu geneli böyle. İlk kez oynayacağım bu arada dediğim gibi. Umarım diğer KVK'lar gibi anlayabileceğimiz gibi. Normalde benim asıl favorilerim Kahraman Marşı ve 8'i Savaş'tan hani direkt sis. Bu arada sisle ilgili bir şey görmedim. Yani bakıyorum var mı diye. Atladığım bir yerde olabilir belki sis diye. Sisi yok bu arada. Çok iyi bu. Sis açmayla uğraşmıyoruz. Ki aynen sisi yok, bu iyi. Hani sisle uğraşıyordu insanlar bazen, çoğu açamıyordu falan. Bu iyi. Artı olarak zaten yayınını yaparım. Yani şurada size göstermede bir problem yoktur. 11 Mayıs'ta 11-12 Mayıs'ta yağmacılar var. 13-14 Mayıs'ta asker eğitimi var. 15-16'da yağmacı kaleleri var. 17'de de yani 16 Mayıs'ın gecesi 00 UTC'de KVK'ya giriyoruz. Direkt gecenin körüne yayın açmam muhtemelen. Bir video hazırlarım sizin için. 17 Mayıs'ın akşamında yayın açarım. Bir krallığa göz gezdiririz. Direkt 11 Mayıs'ta da hangi KVK, hangi krallıklar ile eşleştiğimizin haberini de yaparım. Bu video kısaca böyleydi arkadaşlar. KVK'nın yani yeni KVK modundan biraz bahsettim size. Artı olarak da şunu söylemek istiyorum son kez. Bu hesabın size içeriğini sunacağımı söylemiştim topluluk kısmında. Birçok arkadaşın oyu ile birlikte bu hesabı sizinle birlikte yayında inceleyeceğiz. Envanterini vesaire her şeyini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu hesapla savaşacağız KVK'da. Yani full artı full bir teknoloji. Yani ben Şöyle söyleyeyim, benim teknolojim genellikle kralın topraklarına fulleniyordu. Hani kralın topraklarına girdiğinde full teknolojiyle giriyordum. Ama bu hesap bütün zonlara, yani zon 4, zon 5, zon 6, işte bir de kralın topraklarını vesaire, bütün geçitlerdeki pop-up'ları vesaire, yani bu dağ harbi mesela her şeyi çekeceği için bütün zonlara full teknolojiyle girebileceğiz. Artı olarak 7 tane kıtayla çıkabileceğiz. Çok fazla spoiler vermeyeyim. Hesap hakkında sizlere bilgiler soracağım, sorular soracağım arkadaşlar. Bu sorulara doğru cevap veren arkadaşlara Discord'da özel bir rol açtım. Bu rolden vereceğim. Hoş görüntü olsun diye. Başka da çok bir özelliği yok zaten. Hani bir nevi şöyle YouTube'daki katıl özelliği gibi. Sadece ücretsiz olacak. Bu yayını kaçırmak istemiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olun. Çanı da açın ki artı olarak Discord'uma da katılın ki verdiğim yayın için verdiğim sizlere duyuruları kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız da videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.